Buhari'de geçer, sağlam bir hadisedir. Yeni Müslüman olmuş kabilelerden birinde bir genç gelin hanım bebeği sırtında, onlar sırtına asarlar. Oturmuş evinin önünde tennur denir de tandır diye Türkçe'ye geçmiştir. Ekmek pişiriyor. Arabistan sıcağı. Bebek sırtında, kendisi ter içinde ekmek pişiriyor bu hanımefendi. Tam o sırada İslam ordusu Huneyn'den dönüyorlar. O köyün önünden geçiyorlar. Bir taraftan ekmek pişiriyor, bir taraftan ter içinde, bir taraftan da geçen İslam askerlerini seyrediyor. Bir an bakıyor ki o geçiyor. Hazreti Peygamber, komutan. Onun geçtiğini görünce bu kadıncağız ekmeği filan bırakıyor, koşuyor. Yolunun üzerine çıkıyor Efendimizin. Selam veriyor. Ve diyor ki ya Resulallah, duydum ki siz buyurmuşsunuz. Allah'ın merhameti annelerin çocuklarına olan şefkatinden daha çoktur. Gerçekten bunu siz dediniz mi? Deyince Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gülümsüyorlar. Evet dedim diyor. Peki ya Resulallah, bu sırtımdaki ne yaparsa yapsın, bebeğini işaret ediyor. Ne yaparsa yapsın ateşe atmam. Tandırı işaret ediyor, ekmek. Sırtımdaki ne yaparsa yapsın ben onu ateşe atamam. Öyleyse cehennem niye var? Deyince Efendimiz gülümsüyor ve müthiş bir şey söylüyor. Allah Resulü'nün dilinden rahmetin sonsuzluğuna dair ferman-ı ilahi diyebiliriz. Allah Resulü buyuruyor ki, ömründe bir kere la ilahe illallah diyen o sonsuz merhametten mahrum kalmayacaktır.